Arkadaşlar merhaba. Bakış Açını Geliştir serisinin seksen beşinci bölümünde Orijinal Matematik Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir üçgende alan sorusuna beş farklı çözüm yapmaya çalışacağız. Sorumuz şu şekilde. Eş karelerden oluşan zeminde verilen A B C üçgeninde yeşil renge boyalı alan kırmızı renge boyalı alanın kaç katıdır diye sormuş. Şimdi birinci çözümle başlayalım. E, şekil gördüğünüz gibi eş karelerden oluştuğuna göre kenarlar birbirine eşittir. E, buralardan faydalanacağız. Şimdi birinci çözümde şöyle yapalım. Bu alanları hesaplamaya çalışalım. Şimdi dikkat ederseniz buradaki üçgenin tabanı üç birim. E, bu üçgenin yüksekliği de gördüğünüz gibi karenin bir kenarıyla aynı olduğuna göre burası da bir birim olmuş oluyor. O yüzden kırmızı ile boyalı olan alanı üç çarpı bir bölü ikiden zaten hesaplayabiliyoruz. Şimdi benzer mantıkla yeşil alanı da hesaplamaya çalışırsak bakın şuradaki taban köşelerden geçtiği için bu taban gördüğünüz gibi iki birim. E bu üçgenin, yani şu üçgenin gördüğünüz gibi yüksekliği yine burasıdır. Yani burada geniş açılı bir üçgen var. E bu üçgenin alanı da taban çarpı yükseklik bölü ikiden iki çarpı bir bölü ikiden bulabiliriz. Üstteki üçgenin alanı da gördüğünüz gibi bu üçgenin yüksekliği de burası. Ya şuradaki mesafe de iki birim olduğuna göre bu alanları bulup toplayacağız. Yani kırmızıyla boyalı olan bölgenin alanı, kırmızı alan diyelim buraya. Kırmızı dediğimiz alan ne olmuş oluyor? Tabanı üç birim olan, yüksekliği bir birim olan üçgenin alanından üç çarpı bir bölü ikiden gördüğünüz gibi üç bölü iki olmuş oldu. Yeşille boyalı olan bölgeye bakarsak yeşil dediğimiz alanda ayrı ayrı hesaplayacağız. Şuradaki üçgenin alanı gördüğünüz gibi iki çarpı bir bölü ikiden e, buradan bir geliyor. Aynı şekilde diğer bölgeye de hesaplarsak şu bölgenin alanı da gördüğünüz gibi onu da üzerine ekleyelim direkt. Artı diyelim. Artı o da iki çarpı iki bölü iki olmuş oluyor. E buradan da gördüğünüz gibi iki çarpı iki bölü ikiden burası bir geliyor. Burası da gördüğünüz gibi iki geldi. Yani buradan toplamda üç gelmiş oluyor. E sonuçta bize yeşil alanın kırmızı alana oranını sormuştu. O zaman yeşilin kırmızı oranına y bölü k dersek üçün üç bölü ikiye oranı, yani üç bölü iki dediğimiz değer bir buçuk olduğu için tam yarısı olduğundan oran gördüğünüz gibi iki olarak gelmiş olur. Devam edelim. İkinci çözüm. Şimdi ikinci çözümde de şöyle bir şey düşüneceğiz. Şimdi dikkat ederseniz burada e, şuradaki üçgenle şuradaki üçgene bakarsanız bunlar karenin kenarları olduğu için bakın şu kenarla şu kenar zaten gördüğünüz gibi birbirine eşit olduğuna göre burada kelebek benzerliğine göre bu burayı tam ortadan bölmüş oluyor. Şimdi aynı şekil gördüğünüz gibi şurada oluştuğuna göre şu şekilde tekrar gösterirsek bakın burada e, şu şey üçgenle şu üçgen arasında da zaten kelebek var. Burayı da ortadan bölmüş oluyor. Yani şuradaki uzunluklar gördüğünüz gibi eşit olduğu gibi buradaki mesafeler de aynı olmuş oluyor. O zaman ben şurayı birleştirirsem gördüğünüz gibi şuradaki oluşan şekil bir paralel kenar olmuş oluyor. Aslında burada kırmızıyla gösterilen bölgeyle şurada gösterilen bölgenin alanı aynı olmuş olur. Çünkü bakın şuradaki mesafe Birim olarak üç birim. Aynı şekilde yarım burada var, yarım burada var. iki de burada var. Toplam orası da üç birim olmuş oluyor. Yani gördüğünüz gibi karşılıklı uzunluklar birbirine eşit ve paralel olduğu için aynı şekilde bakın şu uzunlukta da şu uzunluk aynıdır. Bakın bire iki oranı var burada. Aynı şekilde burada da bire iki oranı var. O zaman buradaki oluşan şekil bir e, paralel kenar oldu. Şuradaki alanla buradaki alan dediğimiz gibi birbirine eşit. O zaman aynı şekilde bakın bu da onun simetri olduğu için buraya döndürülmüş gibi düşünün. Dolayısıyla bu kırmızı alanı ben aslında kırmızı ile göstereyim. Şuraya taşıyabilirim. Yani kırmızı ile gösterdiğimiz alan buraya gelmiş oldu. Şimdi buradaki yeşil alanla kırmızı bölgenin alanlarının oranını sorduğuna göre e, bakın buradaki uzunluk iki birim, buradaki uzunluk da bir birim olduğunu zaten görebiliyorsunuz. Onun nedeni aslında şudur. Bakın şuradaki yüksekliklerden de hesaplayabiliriz. Bakın burası iki birim. Şuraya kadar da bir birim olduğuna göre e, buradaki oran ikiye bir ise e, temel oran teoremine göre buradaki oran da ikiye bir olmak zorunda. Dolayısıyla buraya ben iki K dersem burası K'dır. Alanlarda tabanlarla orantılı olduğuna göre yeşil bölgenin alanına ben örneğin iki A dersem kırmızı bölgenin alanı da A olması gerekiyor. Yani yeşil alanın kırmızı alana oranı iki A bölü A'dan cevap yine iki olarak gelmiş olur. Devam edelim. Üçüncü çözüm. Şimdi üçüncü çözümde de şöyle bir alan taşıma yapabiliriz. Şimdi dikkat ederseniz ben burada şu tepe noktasından burayı birleştirirsem, bakın burada da bire iki oranı olduğuna göre bu alanlar da bire iki oranı şeklinde ayrılmış olur. Yine ben buraya A dediğimde şuradaki bölgenin alanı iki A olmuş oluyor. Bunu bir kenara yazalım. Daha sonra buraların zaten eşit olduğunu az önce ispatlamıştık kelebekten dolayı. Onlar birbirine eşit. Şimdi dikkat ederseniz şuradaki iki A dediğimiz bölgenin alanıyla şurada gördüğünüz alan aslında onun aynısıdır. Çünkü bakın buradaki üçgenin tabanı iki birim, buradaki üçgenin tabanı da iki birim. E bu üçgenin yüksekliği gördüğünüz gibi bir birim. Burada bu üçgenin yüksekliği de burada. O da bir birim. O zaman o alanlar aynıdır. Yani onun simetriği zaten. O yüzden burası da iki A'dır. Şimdi önemli olan bu alanı diğerlerine benzetebilmek. Şimdi onu da nasıl yapabiliriz? Örneğin burada ben şöyle bir parçalamalar yapacağım. Dikkat ederseniz ben şuradan şunu çizersem, aynı şekilde buraya da çizdiğimde şurada gördüğünüz üçgensel bölgenin alanları şuradaki A dediğimiz alanla aynı olmuş oluyor. Bakın tam yine ortada buralar. Yine buralar gördüğünüz gibi eşit olmuş oluyor. Dolayısıyla şuradaki bölgenin alanıyla şuradaki bölgenin alanı zaten aynıdır. Tabanı yine gördüğünüz gibi iki küçük parçadan oluşuyor. Burası da iki küçük parçadan oluştuğuna göre bu alanlar aynı olmuş olur. Yani burada gördüğünüz bütün alanlar yine dediğimiz gibi A olmuş oluyor. Şuradaki bölgenin alanı yine A'dır. Buradaki bölgenin alanı A, buradaki bölgenin alanı A, buradaki bölgenin alanı da yine A olmuş oluyor. O zaman yeşille gösterdiğimiz bölgenin alanları toplamının hepsini yaparsak burası dört A, burada da iki A var. Hepsinin toplamı gördüğünüz gibi altı A olmuş oldu. Kırmızı ile gösterdiğimiz bölgenin alanı toplamda gördüğünüz gibi üç A olmuş oldu. Yeşil alanın kırmızı bölgenin alanı oranı sorduğu için yeşil bölü kırmızıdan cevap yine iki olarak gelmiş olur.
Devam edelim. Dördüncü çözüm. Şimdi dördüncü çözümde bir analitik çözüm yapmaya çalışacağım. Şimdi analitik çözüm olarak da ben bunu koordinat düzlemi olarak düşünürsem bakın şuradaki gösterdiğim eksen y ekseni olmuş olsun. Aynı şekilde buradaki A B ekseni de x ekseni olmuş olsun. Biraz daha düzgün çizersem şöyle. Şurası da x ekseni olmuş olsun. Yani B noktasını orijin olarak kabul edelim. B noktası burada orijin olmuş olsun. Şimdi buradaki köşe noktaların koordinatlarını hesaplayabilmek için buraların eşit olduğunu zaten söylemiştik. E, bir kenara örneğin bir olsun. Yani şu ortadan böldüğünü zaten biliyoruz. Ben buraya bir dersem burası da bir. Karenin kenarı iki olmuş olsun. Buralarda gördüğünüz gibi iki olmuş oluyor. Şimdi ben köşe koordinatlarını tek tek yazacağım. Şuradaki köşenin koordinatı, kırmızı üçgenin bu köşe koordinatı gördüğünüz gibi apsisi iki. Yüksekliği de burada iki oldu, e, bire iki olduğu için apsis bir, yükseklik iki, bire iki noktası oluyor. Şu noktanın koordinatları altıya sıfır olmuş oluyor x ekseni üzerinde. Aynı şekilde bu noktanın koordinatını hesaplarsak buralarda iki olduğu için altıya dört gelmiş oluyor orası. Onu da bu şekilde yazalım, altıya dört ve şu C noktasının koordinatları da gördüğünüz gibi ikiye. Toplamda burası sekiz oluyor. Hepsi iki birim olduğu için buralar. Her biri iki olduğu için burası da dörde sekiz noktası olmuş oluyor. Şimdi bunları yazdıktan sonra köşe koordinatları bilinen bir üçgenin alanını Sarrus kuralına göre hesaplayabiliriz. Önce birinci kırmızı üçgenin alanını hesaplayalım. bir bölü iki çarpı köşe koordinatlarını yazıyorum. Kırmızı bölgenin alanı diyelim oraya. K alanı. Şimdi ne oluyor? Koordinatlar gördüğünüz gibi sıfıra sıfır. Önce oradan başlayalım. Rahat, kolaylık olsun. E, sıfıra sıfırdan başlıyorum yazarken. Daha sonra şu köşeyi yazarsam bire iki. Gördüğünüz gibi bire iki. Diğer köşede altıya sıfırdı burası. altıya sıfır yazdım. sıfıra sıfırı sona bir daha yazıyorsunuz. E, Sarrus kuralına göre bunu yazdıktan sonra çapraz çarpıyorduk. E, bu ifadeleri çapraz çarparsam iki çarpı sıfır sıfır. Burası sıfır. Burası yine sıfır oluyor. Buraya çarptığınızda yine sıfır. Çarparsam on iki geliyor. Çarparsam sıfır. Daha sonra bu terimleri kendi arasında topluyorduk. Burası sıfır geliyor. Bunları toplarsak burası da on iki geliyor. Daha sonra sonuç olarak yazdığımızda da bir bölü iki parantezinde mutlak değer içinde sağdaki terimlerin toplamından soldaki terimlerin toplamını çıkartıyorduk. Yani sıfır eksi on iki mutlak değer. Eksi on ikinin mutlak değeri on iki. on ikiyi ikiye bölersem buranın alanı gördüğünüz gibi altı birim kare gelmiş oluyor. Aynı şeyi yeşil alan için yapacağım. Yeşil bölgenin alanı da şuraya hesaplayalım. Yine Sarrus kuralına göre bir bölü iki. Yeşilde gösterdiğimiz üçgenin köşelerini yazıyorum. bire ikiden başlayalım örneğin. bire ikiyi en üstte yazdım. bire iki, sonra dörde sekiz var üst taraf ve bu köşede gördüğünüz gibi altıya dört. Onu da yazıyorum. İlk yazdığım satırı sonra tekrar yazıyorduk Sarrus kuralında. Bunu da bu şekilde yazdım. Şimdi buradan sonra yine çapraz çarpımlara geçersem bir çarpı sekiz sekiz, dört çarpı dört on altı, altı çarpı iki on iki. Bu terimleri kendi içine topluyorduk. on altı sekiz daha yirmi dört, on iki daha gördüğünüz gibi burası otuz altı gelmiş oluyor.
Daha sonra sola doğru çarparsam sekiz, çarparsam kırk sekiz, çarparsam burası dört oluyor. Tüm terimleri toplarsam sekiz artı dört on iki, kırk sekiz daha burası da altmış yapmış oluyor. E sonuç olarak sonucu yazarsam alanların sonucu eşittir bir bölü iki parantezinde mutlak değer içinde e, sağ taraftaki toplamdan sol taraftakini çıkarıp mutlak değer içinde yazıp ikiye bölüyorduk. Yani otuz altı eksi altmış eksi yirmi dört mutlak değeri yirmi dört, yirmi dördü ikiye bölersem buranın alanı da on iki birim kare gelmiş oluyor. Yani yeşille gösterdiğimiz alan on iki, kırmızıyla gösterdiğimiz alanda altı olduğu için yine e, yeşil bölgenin alanının kırmızı bölgenin alanına oranı iki olarak gelmiş oluyor. Devam edelim. Beşinci ve son çözüm. Şimdi bu çözümde de trigonometrik bir çözüm yapmaya çalışacağım. Özellikle yeşil alanı bulurken. Şimdi burada e, koordinatları yazarken yine bura ortalardan geçtiğine göre ben yine kolaylık olması açısından buraları bir bir diye düşüneceğim. E, burası da iki olsun. Yani karenin kenarlarını iki olarak düşünelim. E, buradaki üçgenin yüksekliği de zaten belli olduğu için bu kırmızı üçgenin alanını hesaplamak için trigonometriye çok gerek yok. Yani taban uzunluğu gördüğünüz gibi burada toplamda altı birim. Yüksekliği de iki birim. Oradaki kırmızı bölgenin alanı zaten hesaplarız. Şimdi yeşil alanı hesaplamak için de şöyle bir şey düşüneceğiz. E, şimdi dikkat ederseniz ben burada bu kenarı bulabilirsem, şu gösterdiğim kenarı hatta başka bir renkte göstereyim. Şurada gösterdiğim uzunluğu bulursam Pisagor'la aynı şekilde burayı bulursam ve aralarındaki şu açının eğer tanj, e, kosin, e, sinüsünü bulursam sinüs alan formülüyle hesaplayabilirim. Şimdi dikkat ederseniz buralara iki dediğimize göre buralar dört oldu. Şu üçgene göre iki dört olduğu için dik kenarlar. Şurası iki kök beş gelmiş oluyor. Şimdi aynı mantıkla bakın şuradan bir tane dik indirdiğimde şöyle orta noktaya. Bakın burası iki birim, burası bir birim. Buralarda iki, iki, iki olduğuna göre şuradaki dik üçgene göre de üçe altı olduğu için dik kenarlar hipotenüs üç kök beş olmuş oluyor. Şimdi kenarları bulduk. Aralarındaki açılarda gördüğünüz gibi böyle tam ortadan böldüğüne göre zaten şu açılar aynı olmuş oluyor. Buralara ben alfa alfa diyeceğim. Oradan sinüs iki alfayı bulabilirsek, bu açının tamamının sinüsünü bulursak zaten olay bitmiş olacak. E, bunu bulmak için de ben şuradaki tanjanttan faydalanacağım. Mesela şuradaki gördüğünüz dik üçgen yardımıyla ben tanjantı aslında biliyorum. Bakın buradaki olaydan bire iki oran olduğuna göre tanjant alfa bir bölü iki oluyor. Şimdi tanjant alfa eşittir bir bölü iki ise tanjant iki alfayı yarım açı formülüne göre veya toplam formülüne göre hesaplayabiliriz. E, tanjant iki alfanın açılımı iki çarpı tan alfa, yani iki çarpı bir bölü iki bölü bir eksi tan kare alfaydı. bir eksi tan alfanın karesi de bir bölü dört gelmiş oluyor. Üst taraf gördüğünüz gibi sadeleşirse bir oluyor. bir eksi bir bölü dörtten de burası üç bölü dört. Ters çevirirsem ifadeyi de dört bölü üç olarak gelmiş oluyor. Şimdi ben tanjant iki alfayı buldum. Şimdi tanjant iki alfa yardımıyla da tanjant e, sinüs iki alfayı bulabilirim. Onu bulmak için de bir üçgen çizebiliriz. Çünkü buradaki iki alfa dediğimiz açı aslında bir dar açıdır. E, o dar açı olduğuna göre e, ne yapıyorum? Tanjant alfa ile tanjant iki alfayı burada kullanmaya çalışacağım. Şimdi şöyle düşünelim. Bakın. Şöyle yapalım hatta.
Direkt yazıyorum artık. Şöyle göstereyim. Şurası iki alfa olsun. E, tanjant iki alfanın değeri dört bölü üç olduğuna göre bu üç, dört, beş üçgenine göre burası beştir. Buradan sinüsü çekersem sinüs iki alfa değeri gördüğünüz gibi karşı bölü hipotenüsten dört bölü beş olmuş oluyor. E, sinüs iki alfa değerini de bulduk. O zaman yeşille gösterdiğimiz alanı sinüs alan formülüyle yazarsam bir bölü iki çarpı kenarları gördüğünüz gibi üç kök beş çarpı iki kök beş bölü sinüs iki alfa. E, sinüs iki alfayı da dört bölü beş olarak zaten hesaplamıştım. E, sadeleştirme yaparsam kök beş çarpı kök beş beş olduğu için bu beşi götürdü. Buradaki ikiler de gitti. üç çarpı dörtten gördüğünüz gibi yeşille gösterdiğimiz alan on iki birim kare olmuş oluyor. Aynı şekilde burada kırmızı ile görülen alanı da buraya hemen hesaplayalım. Tabanı altı, yüksekliği de iki olan üçgenin alanı da altı çarpı iki bölü ikiden gördüğünüz gibi burası da ikiler gittiği için altı birim kare geliyor. Yine yeşil bölgenin alanının kırmızı bölgenin alanına oranı on iki bölü altıdan yine iki olarak gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki bakış açını geliştir serilerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.